Merhaba arkadaşlar. Bu soruda A B C D konkav dörtgeninde A B, B D ve D C uzunlukları birbirine eşit. Şu açı A, şu açı iki A iken bizden B A C açısının yüz yirmi eksi A olduğunu göstermemiz isteniyor. B A N'de eşkenar dörtgeni çizelim. Eşkenar dörtgende kenar uzunlukları birbirine eşittir. Dolayısıyla A B arası yıldızken A N ve N D arası da yıldızdır. Eşkenar dörtgende karşılıklı açılar eşittir. Şu açı iki A iken şu açı iki A'dır. A D ve N C doğruları çizelim. A D C N dörtgeninde N A N D'ye eşit. iki A, A'nın iki katı olması sebebiyle bu dörtgen merkezi bir dörtgendir. Yani N merkezli A, D ve C noktalarından geçen bir çember çizilebilir. N C arası da yıldızdır. N D C eşkenar üçgendir. Taban açıları yazdığınızda bakın şu açı altmış eksi A'dır. A N C ikizkenar üçgendir. Şu açı altmış eksi A iken şu açı altmış eksi A'dır. A N D ikizkenar üçgeninde bakın tepe açısı iki A iken taban açılar doksan eksi A'dır. doksan eksi A'dan altmış eksi A'yı çıkardığınızda şu açı otuz derecedir. Şu açılar da doksan eksi A doksan eksi A'dır. Bizden B A C açısı isteniyordu. doksan eksi A ile otuz topladığınızda B A C açısı yüz yirmi eksi A olduğu görülür.